Merhaba arkadaşlar. Arsenal rövanş karşılaşmasında Bernabeu'da Real Madrid'e yine şans tanımadı ve 2-1 ile yarı finale yükseldi. İlk maç 3-0'dı. Herkes acaba Real Madrid tekrar geri dönebilecek mi diye herkes tabii ki soruları sordu. Hafta başından itibaren Real Madrid medyası ve sosyal medya kullanıcıları, Real Madrid taraftarları ve dünyadaki sosyal medya taraftarları bu konu üzerinde çok durdular. Real Madrid'in çok çabuk bir şekilde geri dönüşler yaptığını ve Bernabeu'da durdurulması imkansız bir takım olduklarını söylediler. Çok fazla baskı oldu Arsenal'lerin üzerinde ama karşılaşmada bunu pek göremedik. Real Madrid neredeyse tamamen maçın tamamında yokları oynadı. Arsenal istediğini oynadı. Özellikle ilk dakikada kaçan penaltı olmasına rağmen Real Madrid baskı kuramadı. Bozulan moraller vardı Arsenal'de. İlk 10 dakika penaltının kaçmasından sonra ama bunu aldırış etmediler. Pas oyununu oynamaya devam ettiler. Geriye çekilip çok doğru bir defans anlayışıyla yerleştiler. Ve zaten Real Madrid set oyununu oynayamayan bir takım. Sürekli olarak geçiş hücumları ve rakipten kaptıkları toplarla eksik yakaladıklarında sonuca giden yetenekli oyuncuları sayesinde kazanan bir kulüptü. Daha önce Carlo Ancelotti'nin B, C planı olmadığını zaten söylemiştik. Bu maçta da olmadığını bir kez daha bütün dünya gördü. Ve artık Ancelotti bavullarını yavaş yavaş toplamaya başlamıştır. Bence de başlayacak. Bir devrin sonu oldu bu. Real Madrid seyircisi de kazanılan şampiyonluğun nasıl kazanıldığını biliyorlardı. Hadi bir kez daha olur mu düşüncesiyle taraftarlar ilk dakikalarda çok ateşlediler ama zamanla Madrid'in oyunuyla birlikte taraftarın baskısı da azaldı Arsenal karşısında ve Arsenal çok kolay bir galibiyet aldı. Golü de zaten Saliba'nın hatasından kazandılar. Buna rağmen skor bir anda 1-1 oldu. Buna rağmen ateşleyemedi Real Madrid. Çünkü Real Madrid'de öne çıkan oyuncu yoktu. Mbappe tamamen yine yokları oynadı. Bu takımın anahtarını Mbappe'ye vermişler ama gerçekten Mbappe değildi. Bu takımın liderinin Vinicius olduğunu bir kez daha gördü izleyenler. En azından Vinicius bir şeyler yapmaya çalıştı. Onun haricinde kimse sahada yoktu Real Madrid adına. Arda Güler maalesef bu karşılaşmada yine forma şansı bulamadı. 5 oyuncu değişikliği yaptı Carlo Ancelotti ve Arda'ya hiç süre vermedi. Oysa ki oyunda Arda Güler'i çağırıyordu bir şekilde yine. Yaratıcılık anlamında çok sıkıntı çekiyorlar. Rakip alanda Arda'nın o bir önceki maç Alaves maçında yaptığı o ince iki ara pası, 3 pası oyunun ani yönünü değiştirecek. Arsenal'i ters tarafta eksik yakalatacak, o uzun paslar atacak oyuncuya ihtiyacı vardı. Ama maalesef Arda'yı düşünmedi. Alaves maçında Arda'nın ilk 11 oynadığını gördük. En azından bu karşılaşmada bir 30 dakika oyunun kilidini açması için son 30 dakika oyunu alır mı diye çok bekledim açıkçası ama Ancelotti bütün oyuncu değişikliklerini çok yanlış bir şekilde kullandı. Orta sahada Ceballos aldı. Çok uzun bir sakatlık zamanından sonra Ceballos oyuna girdi. Hiçbir varlık gösteremedi. Arsenal adına Odegaard'ın intikamı diyebiliriz bu maç. Odegaard gerçekten Arsenal orta sahasını inanılmaz bir şekilde kontrol etti, yönlendirdi. Declan Rice'la birlikte sahanın müthiş iki ismiydi. Daha sonra da bir Saka ve Martinelli'yi de bunlara dahil edebiliriz. Ama özellikle Rice ve Odegaard'ın Bernabeu'da oynadığı futbol olağanüstüydü. Yani Madrid yönetiminin de bu maçtan sonra Odegaard'ı gönderdiğine bence çok pişman olmuştur. Çünkü Real Madrid tarafında Odegaard gibi bir topçu yoktu. Buna en yakın isim Arda'ydı. Onu da zaten hiç düşünmedi Ancelotti. Ben Arda Güler'in Odegaard'dan çok daha yetenekli bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Zaten benim gibi düşünenlerin sayısı her zaman söylüyorum hiç az değiliz. Sadece çok kötü bir adama denk geldi ve çok büyük şanssızlıklar yaşadı Arda Güler. İşte kız gibi oynuyor diyorlar Arda Güler için. Bu takımda oynayamaz, mücadeleci ve hırsı yok. Kolay kolay mücadele etmiyor. Yani ona bakarsanız Messi de işte Odegaard da bugün kolay kolay hiç mücadele etmedi ama topu ayağından almanız imkansız. Bir anda size terse toplar atıyor. Oyunun kontrolünü ele aldığında ve yönettiğinde neler yaptığını gördünüz. Top Arsenal'deyken Real Madrid'in bütün oyuncuları taca çıkıyor. Çünkü niye? Top Arsenal'de. Bu kadar basit. İyi futbol her zaman kazandırır. Uzun vadede her zaman kazandırır ve uzun vadeli şampiyonluklarda ve kalpleri fetheden takım olma yolunda iyi futbol oynayan takımlar bugün Arsenal gibi her zaman hayranlıkla izlenirler ve şu anda Arsenal oynadığı bu oyunla inanılmaz bir sempati kazandı. Real Madrid iyi futbol oynayamadığı için çoğu izleyici, biz zaten Arda Güler'den dolayı Real Madrid'in elendiğine sevindik. Ancelotti'nin yönettiği bu takımından dolayı. Ama dünyadaki futbol severler de iyi futbolun kazanmasından, futbol oynayanın ve hak edenin kazanmasından yana bir hayli mutlular. Çünkü futbol evet bir yere kadar size şans ve kişisel becerilerinizle bir yere kadar bir yol verir ama uzun vadeli maratonlarda futbolun devamlı olarak tekrar ettiği oyunlarda fark yaratmanız için iyi futbol oynamanız gerekiyor. Takım oyununu her türlü oynamanız gerekiyor. Sadece geçiş hücumlarıyla, kontra atakla bir şey yapılamayacağını bugün Arsenal'de bir kez daha gösterdi Real Madrid'e. Bakın Barcelona ile eşleşecekler. Yine Barcelona ile kupa finalinde haftaya oynayacaklar. Orada da aynı manzara çıkacak. Oyunu domine ettiğinizde Real Madrid tamamen kilitleniyor ve sıradan bir takım haline geliyor. Vinicius da bir şeyler yapamıyorsa sonuçta Real Madrid sıradan bir takım. Sadece Bernabeu'da seyircinin gazıyla ve her zaman söylüyorum formanın ağırlığıyla bir takım maçları kazanıyorlar. Başında teknik direktör olmasına gerek yok maçları kazanmak için. Real Madrid'in ismi zaten yetiyor bazı karşılaşmaları çözmek için.
Şimdi Arda Güler meselesine gelmem gerekiyor. Arda Güler inşallah kardeşim bu adam gidecek. Belki haftaya da bavulunu toplayacak. Sen rahat ol, çalışmana devam et. Senin yeteneklerinin iyi futbol izleyicileri bizler ve dünyada futbolu bilen, gören, anlayan, biraz olsun futbolun ne olduğunu bilen insanların çok iyi gördüğü bir şey var ki sen gerçekten harikulade bir elmassın, bir kumaşsın. Çalışmaya devam et. Bu Ancelotti gidecek. Zaten artık şu anda son uzatma dakikalarını oynuyor. Belki de bu akşam bu maçtan sonra muhtemelen kovulacak. Başkan Perez Arda'ya bence güvendiği için bazı maçlarda Arda'yı bilerek Başkan Perez'in isteği üzerine oynatıyor. Özellikle en az randıman alabileceği sağ açık mevkinde oynatıyor. Ben her zaman söylüyorum, 8 ve 10 numara hiç oynatmadı bu çocuğu. Bunu bilerek yapıyor. Ama Perez de bazı gerçekleri Butragueño ile birlikte, sportif direktör Butragueño ile birlikte gördüklerini düşünüyorum. Arda'ya bundan sonra bambaşka bir pencerenin açılacağını ben inanıyorum, düşüncesindeyim. Çünkü bu maçta Arda'yı neden almadığını da soracaklardır bence Ancelotti'ye. Basın mensupları da soracaklardır. Kilit paslar atabilen, kreatif oyuncu anlamında ileride size ihtiyacınız varken Ceballos'u, Modric'i, yani arkadan oyun kurmak için aldığınız oyunculardan önce Arda'yı almanız gerekiyordu. Bakın sıkıştı, Endrick'i aldı. Tam Endrick'i aldığınız zaman Mbappe'yi oyundan çıkarmanız gerekiyordu. Mbappe'yi çıkarmadı oyundan. Dolayısıyla Real Madrid de çok fazla ileride kaldı. Bu Arsenal'ın tabii ki ekmeğine yağ sürdü ve Arsenal daha rahat, daha güle oynaya Real Madrid kalesine doğru hem ataklar yaptı, geçiş atakları, hem de topu çevirdi istediği gibi ve çok rahat galibiyet aldı diyebiliriz bu akşam Real Madrid karşısında. Bundan sonra bence Bernabeu'da bir sonraki maçta olabilecek kötü bir skorla Beyaz Mendiller Ancelotti için sallanmaya başlanacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.